Merhabalar, ben Ali. Önce seni şöyle bir yürekten öpeyim. Gerçekten aklına sağlık, yüreğine sağlık, eline sağlık.
Akıyor ama. <laughs> Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi hani Kızılderililer trene binmişler götürülürken şef bir dakika durdurun treni demiş. İnmiş trenden şöyle bir oturmuş 15-20 dakika sonra gelmiş trene binmiş. Ne oldu demişler. Ruhumun bedenimi yakalamasına izin verdim demiş. Bu kadar yoğun, yüklü konuşmalarda hakikaten bunları ard arda yapmak, ard arda dinlemek zor. Eset'in konuşmasını sindirmek için şöyle bir saat Rahmi Hoca'nın müziğinde düşünmek lazım diye düşünüyorum. Harikaydı Eset. Ben bu bardaktan senin içtiğini biliyorum ama biz senden aynı bardaktan çok su içtik. Ne olabilirdi en kötü şey? Şurada bir şey dişim vardı, kaplama. Birkaç gün evvel böyle oynarken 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 çıktı. Sonra geri yerine taktım, bir daha çıktı. Diş hekimime gittim. Dedim ki böyle böyle konuşmam var. Yarından sonra da 3 gün bir diyabet kongresinde konuşmalarım var. Dedim dişsiz, vallahi abi oraya implant yapacağız. Şu anda yapacak hiçbir şey yok dedi. Şu anda aramızda Nuri, sevgili arkadaşım, bu konuşmanın böyle bir antrenmanını onun evinde bir hafta evvel yaptığımızda ya Serdar şöyle kendi hayatından bir şey kat filan demişti. Abi kırık dişim var. <laughs> Sonra dedim ki ya o mesafeden görünmez. Kızım dedi ki Ayşegül baba dedi, oradan dedi kimse görmez, geldim kızım bak dedim. <laughs> Yani orada kocaman gösteriyorlar. Şimdi bir isminiz nedir hanımefendi? Çiler Hanım. Kaç yaşına kadar yaşamak istersiniz? 100. 100 yaşındasınız. Evinizde oturuyorsunuz. Sakin sakin. Ne yapmak istersiniz? Gazete okumak veya...
Yok, ben aslında onun resmini yaptım. Futbol oynamak istiyorum.
100 yaşında futbol sahasından gelmişsiniz. Eşofmanları bir köşeye atmışsınız. Soğuk duşunuzu almışsınız. Bira içiyorsunuz. O sırada tık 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 kapı çalınıyor. Kapıyı açıyorsunuz. Karşınızda yakışıklı bir adam. 45-50 yaşlarında. Saçları hafif kırlaşmış. Böyle sakallı filan. Bir dişi kırık. Merhaba diyor size.
Merhaba, buyurmaz mısınız? Adam lacivert elbiseli, beyaz gömlekli, bordo kravatlı. Fit. Siz heyecanlanıyorsunuz. Buyurun filan. Hatırlıyor musunuz diyor size. Seneler evvel bir TED Talk, TEDx toplantısı vardı. Orada Serdar sormuştu, kaç yaşına kadar yaşamak istiyorsun? 100 demiştiniz. İşte şimdi 100 yaşındasınız. Ve ben geldim. Bir saat vaktiniz var. Bir saat sonra bir daha geleceğim ve canınızı alacağım. Bakıyorsunuz, Azrail olamayacak kadar yakışıklı ama o. Şey yapsaydınız, buyursaydınız şöyle bir şey alır mısın? Yok, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Gideyim, bir saat sonra geleceğim. Gidiyor. Önünüzde bir saat var. Bu bir saatte yaşamınızı gözden geçiriyorsunuz. Neler yaptınız? Neler istediniz, yapamadınız. Neleri hayal ettiniz, olmadı. Neleri denediniz, neleri denemediniz. Sonra aynaya bakıyorsunuz. Şöyle kendi yanağınızdan bir makas alıyorsunuz. Aferin bana be. Ne güzel bir hayat yaşadım. Helal olsun. Gel lan Azrail. Gel, istersen erken gel. Mi diyeceksiniz? Yoksa ay geldi daha. Aa, onu da yapacaktık. Şuna da sevdiğimi de söylemedim. Şunu gidip pataklayacaktım anasını sattığımının. Yoksa yaşamınız keşkelerle, pişmanlıklarla dolu mu bitecek? Ne acı bir şeydir hayatın sonuna gelip de aynaya bakıp lan tüh be demek. Halbuki ne güzel bir şeydir şöyle kendi yanağından makas alıp hadi gel bakalım gidelim beraber, mutluyum, yapacağımı yaptım demek. Acaba yaşamın sonunda kendi yanağımızdan makas almak için ne yapmış olmamız gerekiyor?
Bu soruyu daha erken sormak gerekiyor.
Ne yaparsak acaba? Cevap hemen geldi. Bu soruyu daha erken sormak lazım. Bu soruyu bugün sormak lazım. Yeniden düşünmeye başlarken bence bu soruyla başlamak lazım. Ne yaparsam makas alırım. Ne yaparsam. Efendim isminiz nedir? Bilge Hanım. Nerelisiniz? İstanbul. Yaşınızı sormamda bir mahsur var mı? 63. Maşallah. Allah uzun ömür versin. Türk vatandaşı mısınız? Evet. Dininde ne yazar?
Müslüman. Annenizin adı Şükufe, hayatta mı? Allah rahmet eylesin. Babanız? Hayat. Mehmet Bey. Ona da Allah uzun ömür versin. Kaç kardeşsiniz? 4 kız kardeşiz. Bilge Hanım hakkında bayağı bilgi sahibi olduk. Nerelisiniz? Sormuştum. İstanbullu, Şükufe Hanım'ın Mehmet Bey'in kızı, 63 yaşında. Saç renginiz doğal mı? 4 numara. <laughs> Buğday tenli, orta boylu, güzel bir hanım. Şimdi bunlar Bilge Hanım'ı tanımlayan özellikler. Adı, nerede doğduğu, kimliği, vatandaşlığı, Türk vatandaşı, dini, anası, babası. Kaç kardeşsiniz? 4 kardeşsiniz. Bir insanı tanımlayan en önemli özellik, ondan bahsederken herhalde ismiyle başlıyoruz. İsminizi siz mi seçtiniz? Hayır. Annenizi babanızı siz mi seçtiniz? Hayır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak sizin tercihiniz miydi? Hayır. Müslüman olmak konusundaki kararınız nereden geldi? Türkiye'de doğmak, İstanbul'da olmak? Saçınızın rengi, gözünüzün rengi? Arkadaşlar, kendimizi tanımlarken kullandığımız, biz, ben diye anlatırken kullandığımız birçok özelliklerimizi kendimiz seçmiyoruz. Ama bu kendi seçmediğimiz özelliklerden dolayı ölüme gidiyoruz. Savaşlar çıkartıyoruz. Canımızı kanımızı veriyoruz. Hele bu sorulara bir de hangi futbol kulübünü tutuyorsunuz desem kan gövdeyi götürecek. Şimdi acaba bizim kimliğimizde bizi biz yapan şeyler hakikaten bizden mi kaynaklanıyor? Hayır. Bilge Hanım'ın saçının rengi, boyu posu, biyolojinin ona verdiği, ben bir genetikçiyim, genetiğin ona verdiği özellikler. TC'de doğmuş olması, Türk vatandaşı olması tarihin bir sonucu. Osmanlı'nın parçalanışı, Mustafa Kemal, Cumhuriyet'in kuruluşu. Tarih başka türlü seyretseydi bugün başka bir ülkenin vatandaşı olabilirdi. Müslüman olması sosyolojinin, yine tarihin. Yani bizi çoğu zaman biz yapan özelliklerin çok büyük bir kısmı tarihten, coğrafyadan, sosyolojiden, biyolojiden geliyor. Peki acaba biz bu kendi elimizde olmadan kazandığımız bu özelliklere bir şey katabiliyor muyuz? Bizi biz yapmak için biz bir şey yapıyor muyuz?
Şimdi hayatımızda değiştiremeyeceğimiz özellikler var saydıklarımız. Ama bir de bizim elimizde olan, bizim kontrolümüzde olanlar var. Eğer yanağımızdan makas almak istiyorsak, işte o bizim kontrolümüzde olanların kontrolünü elimizde tutmamız lazım diye düşünüyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Esed kutuların dışına çıkmak diyor. Ondan önceki konuşmacılar Alpan'da da vardı, Kubilay'da da vardı, ekrandaki konuşmacılarda da vardı. Hep nasıl kafamızdaki engellerin de dışına çıkacağız var. Hani şu öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var. Köpek balıklarını koyuyorlar büyük bir şeye, akvaryuma. Aç bırakıyorlar. Akvaryumun bir kısmında da bir cam, arkasında da yenebilecek küçük balıklar var. Köpek balığı her defasında geliyor cama çarpıyor. Her defasında geliyor cama çarpıyor. Bir müddet sonra camı kaldırıyorlar ama köpek balığı artık öbür tarafa geçmiyor. Veya işte fili yakalıyorlar ormandan, ayağından bir şeye bağlıyorlar, ağaca bağlıyorlar, kaçmak istiyor. İpin uzunluğu kadar uzaklaşabiliyor. Deniyor, deniyor, ipin uzunluğundan fazla bir yere gidemiyor. Sonunda ipi kesiyorlar. Kısa bir ip. Ucuna bir tahta bağlıyorlar. Boş. Yani gitse gidebilir. Ama fil gidemiyor, gitmiyor. Çünkü kafasında o sınırları oraya koydu. Çünkü o öğrenilmiş çaresizliklerimiz bizi kendi beynimizin içerisinde zaten sınırlıyor. Onları aşmak için o cesareti, o motivasyonu bulamıyoruz. Tıp fakültesini yeni bitirmiştim. Diyarbakır'da mecbur hizmet yapıyordum. Çok şeyler öğrendiğim yıllardır o yıllar. Hocalarım İstanbul Tıp Fakültesi'nde beni bir kalp cerrahı olarak görmek istiyorlar. Ben Diyarbakır'da çalıştığım yıllarda sağlık politikaları, halk sağlığı gibi alanlara yönelmek istiyorum ama önümde örnekler yok. Babam da bir taraftan Adana'dan diyor ki gel oğlum ticaret yapalım, bırak bu doktorluğu filan diyor. Ben de bir karar aşamasındayım. Havaalanındayım, Diyarbakır'a gideceğim. Yine böyle sakalım var. Bir baktım rahmetli Vehbi Koç, Suna Kıraç ve Ali Coşkun ayaktalar. Yanlarına yaklaştım, işte 23-24 yaşındayım. Amacım Vehbi Bey'le konuşmak. Onlar da Ankara'ya gidiyorlar. Ben Ankara aktarmalı Diyarbakır'a gideceğim. O zamanlar uçaklarda yer numarası yok. Herkes istediği yere oturabiliyor. Ben hemen yaklaştım. Efendim sohbetinize katılabilir miyim dedim. Rahmi Bey baktı, Vehbi Bey baktı. Gazeteci misin dedi. Değilim efendim, doktorum dedim. Gel o zaman dedi. Yaklaştım.
İşte biraz konuştuk filan. Onlar konuşuyor, ben dinliyorum. Uçak anons edildi. Yürünürken ben hemen çantasını kaptım. Vehbi Bey maksat yanına oturayım. Ben taşıyayım efendim. Ben çektim, kaptım elinden. Yanında beraber gidiyoruz. Gittim uçakta yanına oturdum. Dedim efendim ben uçakta yanınıza isteyerek bilerek oturdum. Size bir şey sormak istiyorum. Ben böyle böyle hekimim. Ama içimden bu ülkenin sağlık sorunlarını çözen, sağlık sorunlarına çözüm getiren bir insan olmakla ilgili bir istek var. Fakat bir taraftan da bunu yaparsam klasik tıptan uzaklaşacağım, ihtisas yapmayacağım, ben ne yapmayacağım, şartlandığımız şeyler olmayacak. Öbür taraftan hocalarım, Serdar sen kalp cerrahisinin adamısın, 4, 4, 5, 6, 3 senem kalp cerrahisinde geçmiş. Bugünkü Bingür Sönmez abi o zaman bizim asistanımız, ondan beraber ameliyatlara giriyorum, bana ameliyat yaptırıyor Bingür abi. Öbür taraftan babam, oğlum gel işte bak Adana'da işlerimiz iyi, beraber çalışırız, şunu yaparız, bunu yaparız. Ben dedim karar veremiyorum. Siz olsanız ne yapardınız? Bana yardımcı olur musunuz? Hakikaten böyle aylarca süren şeyler. Gece rüyama giriyor, sabah kalkıyorum, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Rahmetli şöyle durdu, gözünü kapattı. Sonra bana döndü dedi ki, sabah kalktığında hangi işe heyecanla koşarak gideceksen o işi yapacağım dedi. Ve ben hakikaten muazzam bir çıban patlamış gibi artık o andan itibaren ne yapacağımı biliyorum. Hemen üniversiteye dedim, ben ihtisasa gelmiyorum. Babama dedim ben kusura bakmayın gelmiyorum. İşte ondan sonra hukuk okudum, bilmem ne yaptım falan filan. Abuk subuk yerlerden çok şükür arzu ettiğim şeyleri de yaptım. Şimdi o kutuların dışına çıkmak, o camın ötesine geçmek hakikaten zaman zaman zor olabiliyor. Kartallar kaç yıl yaşar bilir misiniz? Bazı kartallar 40, bazı kartallar 80. Kartal 40 yaşına geldiğinde o pençesinde avını yakalayıp kaldırmak için kullandığı tırnakları içe doğru uzuyor. İçe doğru uzadığı zaman o takılacak sivri kısım içeride kaldığından avını yakalayamıyor. Kartal 40 yaşına geldiğinde gagası uzuyor. O avını öldürürken kullanacağı güçlü gagası içeri doğru uzayıp kıvrıldığı için gagaya, avına etki edemiyor. Kartal 40 yaşına geldiği zaman kanatları, telekleri kalınlaşıyor ve kanadını çırpamaz hale geliyor. Ve telekleri, gagası, pençesi işe yaramayan kartal bir müddet sonra ölüyor.
Kartalların küçük bir kısmı 40 yaşına geldiğinde sürüden ayrılıyor. Bir dağın ücra bir köşesinde, pek de kimsenin kendini görmeyeceği bir yerde bir kayanın üstüne gidiyor ve tek başına aşağı yukarı bir yıl geçiriyor. Önce gagasını vura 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 kayalara parçalıyor, kan revan içinde kalarak o gagayı düşürüyor. Onun yerine yeni bir gaga çıkıyor. O çıkan yeni gagayla yine tırnaklarını kayalara sürte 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 gevşetiyor yerinden ve o gagasıyla onları tek tek söküyor. Sonra yeni gagası ve yeni çıkan tırnaklarıyla tüylerini yoluyor, yeni tüyler çıkıyor. Ve böylece yeni gagası, yeni pençeleri, yeni tırnakları ve yeni tüyleriyle bir 40 sene daha ömür sürüyor. İşte sanıyorum ki kutunun dışına çıkmak, camın öbür tarafına geçmek, farklı düşünmek, yanağımızda makas almak için ne yapacağızı bugünden düşünmek için önce yaşamda bizi heyecanlandıracak, uğruna hayatımızı, hayatımızın bir kısmını, ben hayatımı 3-4 şeye vermeye çalıştım mesela. Hala da çalışıyorum. Ama neye vereceğimizin kararını vermek lazım. Ondan sonra da Eset'in de dediği gibi cesur olmak lazım. Acı çekmeyi göze almak lazım. Biraz önceki şeyin banjo çalan konuşmacının dediği gibi. Hayat öğrenmelerle dolu. Bu arada tavsiye ederim. Ben birkaç gün önce kızımla beraber seyrettim. Daha da oyun devam edecek. Dün bugün Ankara'da oynuyordu. Zuhal Olcay'ın Şölen diye bir oyunu var. Benim şimdiye kadar duymadığım bir İrlandalı yazar yazmış. Çok güzel sahneye konulmuş bir oyun. Bir yemek masası etrafında geçiyor. Aslında hayatın, sosyal yapılaşmaların, sosyal sınıfların, sınıflardaki rollerin filan sorgulandığı bir oyun. Tavsiye ederim, gidin. Her birimiz bir kartal olabiliriz. Her birimiz camın öbür tarafına geçebiliriz. Ben yine bu keyifli günü bize yaşattığı için Ali Bey'e çok teşekkür ediyorum ve sizinle beraber Ali Bey'i alkışlıyorum.